Merhaba arkadaşlar, şimdi bunu tek tek yapıyoruz.
Ben de acıkınca yine getirmişsin dedim. Şuranın
Belki hiç görmüyorsunuz.
bilmiyorum.
Böyle görüyor musunuz? Şimdi
İki tane
neyi sökelim?
İlkokul tamam. Tamam.
Önce bunu sökelim.
Bizim de dolu, onu bir yarısını yapıyor. Tamam. Tamam.
Şimdi burada
Orada Murat Basmak yeri ya. Tamam. Murat Tepe var.
demir var.
Şöyle var ya. He. Onu geçiyorum yukarı doğru. Sağa dönmüş orada bak.
Arkadaşlar şimdi bunu tak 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 takıyoruz. İçi de çok kirli. Şimdi
Ben dedim ki, lan oğlum daha zaten saat 9'da çok gidiyor.
takıyoruz şimdi. Burada başlıyoruz. Tak. 9 tatil geliyor arkadaşlar.
Şu yanları fotoğraf
No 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 no.
O köşedeki
Burada da küçük demir var.
Ama
Bunlar 9 tatilde temizlenecek. Gelecek bu bir hafta.
kaldırdım.
Okul, yarın okul var. Öbür gün. Öbür gün daha okul yok, 9 tatil. Şimdi 9 tatil gelirken bunları temizleyeceğim. Hepsini sökeceğim. Temizleyeceğim. İç boş. Ama bunları nasıl takacağım tek tek bilmem. Bilmem. Tek tek bilmem ama arkadaşlar çok kirli. Tek tek yaparım ama hepsini sökeceğim. Sökeceğim, yıkayacağım. Kovayla, sabunla çok güzel olacak.
İyi oluyor diye.
Belki hep abimle gelebilir.
Gece bir şey yapıyor mu? 5-6 saat yani. 2 gün biraz
Arkadaşlar şimdi bunu söküyorum.
Uğraş.
İçi de çok kirli. Bakın bak. Çok kirli.
Tamam mı?
Azıcık söktüm de temizledim de.
O işi.
Ondan sonra aklıma 9 tatili geldi. Arkadaşlar şimdi sizin dersiniz nasıl? Dersiniz nasıl?
Ben İşim yok, gücüm yok.
İçi boş. Efe abim söktürdü. Efe abim yapacaktı. Bu da böyle oldu. Kablosu buradaydı.
Onları diyorsun.
Efe abim sökmüş.
Bizim köyde aslında
Küçücük bu demirler bana lazım da. Anam. Ananın. Bu da küçük demir.
Dışarıda
Arkadaşlar.
Hastanenin içinde
Sıkıştı la. Oh. Ben bir geliyorum. Bye bye. Arkadaşlar Efe abim sıçtıydı.
Yok,
Çok kötü koktu la. Efe abi niye sıçtı?
Dedim de onun karşısında doğru.
Yukarı götür.
Sen ne diyorsun? Öyle olmuyor. Ya siz kalabalıksınız.
Sıfırı sileceğiz. Sıfır.
Bunları
Ya sıfırda bir şey yok ya. Tertemiz. Görüyorsunuz benim tertemiz sıfır.
Bana ki adam sıkıp çıkıp
Tatil geçsin.
yani değnekler başına
Şimdi bunu hiç çekmedik. Bunu şimdi
ne dedi? Demirel dedi. Adam dedi. Ama bizim var. Dün arkadaşın dediğini kulağını
of, çok kötü ya. Temizliyorum şimdi.
ya 3 kafana bana çay demledi. İşi bırak. Çay bizi. Gitti. 5'e kadar sen bakmaz.
Arkadaşlar hiç video çekmiyorum, okulum var diye. 19 tatilde bir sürü çekebilirim belki. <clears throat> Bak bak bak. Arkadaşlar. Ben okula gidiyorum.
Doğru abi.
Takalım.
Oldu mu ya? Bunda olur mu? Belki olmadı. Olmadı. Arkadaşlar şimdi ben gider. Arkadaşlar şimdi like atmayı unutmayın. <clears throat> Burada var. Bir de abone olmayı unutmayın. Allah için. Zor yapıyorum bunları. Vallahi ya. Allah için Allah. Allah seviyorsunuz hadi. Hadi görüşürüz. 900 tatilde görüşürüz.